Kameramanı Memiş Akçam aldı. Mustafa Gümüşdamla Özel Ödülü TRT kameramanı Çağlar Öztürk'e, Çukurova Gazeteciler Cemiyeti özel ödülü ise TRT muhabiri Fatma Er'e verildi.
Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'nin geleneksel basın özendirme yarışmasında TRT muhabir ve kameramanları da ödüle layık görüldü. En iyi televizyon görüntü ödülünü alan TRT kameramanı Memiş Akçam'a ödülünü Adana Valisi Süleyman Elban verdi.
Gazetecilerin en büyük ilaçlarından birisi ödüllendirmektir yaptıkları çalışmalar. Çünkü onlar şu anda Türkiye'de Covid salgını olmasına rağmen görevlerini fedakarca yapan arkadaşlarımızdır bunlar.
Mustafa Gümüşdamla özel ödülü TRT kameramanı Çağlar Öztürk'e verildi.
Saygın meslek kuruluşumuz Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'ne bizi bu ödüle layık gördüğü için çok teşekkür ediyorum. Biz bu haberleri tek başımıza yapmıyoruz. Arkamızda büyük bir ekip var. Bu ödülü kurumum adına alıyorum.
Çukurova Gazeteciler Cemiyeti özel ödülünü ise TRT muhabiri Fatma Er aldı.
Onur oldum. Dolayısıyla Çukurova Gazeteciler Cemiyeti'ne de çok teşekkür ediyorum. İşte bu tarz ödüllerle bizler motive oluyoruz ve mesleğimize var gücümüzle sarılıyoruz.
Salgın nedeniyle farklı günlere bölünerek yapılan tören toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Efendim şimdi trthaber.com'a kısaca bir